Merhaba değerli izleyicilerim. Magazin Haberi kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile yeniden sizlerleyim. Bugün de sizlere güzeller güzel Ebru Şahin ve başarılı aktörümüz Çağatay Ulusoy'dan yeni görüntüler sunacağız. Oyuncularımızı yeni dizisi birleştiriyor. Centilmen dizisinin başrolüne çekilen ikilinin muhteşem görüntülerini sizlere sunuyorum. Yeni dizide oyuncularımıza başarılar diliyoruz. Bizden bu kadar. Hoşça kalın arkadaşlar. Her yeni gün yepyeni videolarımla karşınızda olmak dileğiyle.